Merhabalar <clears throat> arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi bakalım günlük fal yorumu. Hadi alalım niyetlerimizi, bakalım fincanımız neler söyleyecek. Şimdi şunları bir yorumlayalım değil mi? Şimdi bak burada, şurada bir bayan, şurada bir iki tane bayan ve bir tane erkek. Şimdi bunlar uzun zamandır sanki görüşmüyormuşlar gibi. Bak buradaki genç bayan buradaki biraz yaşlı olan bayana sarılıyor gibi. Ve bunlar üçü birlikte bir yola gidecekler. Bak yolları tertemiz, aydınlık. Hani böyle şimdi şuradaki genç bayan bunları beklemiş. Bunlar onun yanına gelmiş gibi. Evet, yanına gelmişler ve birlikte bir yola gidecekler. Sanki bak o yolun ortasında bir yerde bir makas var. Bak makasın iki böyle tutma yerleri, şu da ucu. Kapalı bir makas. Şimdi bunlar ya bir açılış için ya da böyle bir e, bir yerde bir toplantı var. Onun için gidecekler ve bu toplantının bak burada bir kalabalık çıkmış. Demek ki güzel bir iş için gidecekler. Hayırlı bir iş. Hadi, hadi bakalım. Evet. Şimdi burada bir kere bir göz var. <clears throat> Şimdi göze nazara dikkat, üzerinde bir göz var. Hatta böyle çevrelenmiş böyle güzel çekik bir göz bile çıkmış. Evet, sıkıntıların inşallah geçecek. Temiz bir ay doğuyor. Birileriyle iletişime geçeceksin. Birileriyle bir takım yüzleşmelerin olacak. Geçmişten gelen, geçmişte hayatına girmiş, hayatından çıkmış. Hani bir dönem hayatında olmuş olan insanlarla tekrardan bir iletişim kurmak gibi bazı durumların olabilir. Hani sen iletişim kurmasan bile onlar seninle iletişim kuracak olabilirler. Önümüzdeki günlerde bayağı kalabalıklarda olacaksın. Hani düğün kalabalığı gibi kalabalıklar da var ama ekstradan böyle sosyal çevrende hani böyle arkadaş çevresiyle girecek olduğum bir takım kalabalıklar da var. Hani ne bileyim mesela böyle iş çıkışında gidersin bir kafede oturursun beş on dakika bir çay içer çıkarsın, öyle durumlarında olacak. Gördün mü bak şurada böyle bir kaya gibi bir şey var. Onun üzerinde bir tane kuş var. Gerçekten böyle bülbül gibi yani. Çok güzel, çok müjdeli, çok hoş haberler duyacaksın. Kulağa hoş gelen haberler. Ve de bunların çoğunu telefonda alacaksın. Bak uzun uzun telefon görüşmelerim var. <clears throat> Güzel bir yol çıkmış. Hayatını güzel bir yola sokuyorsun. Şurada bir Oya gibi. Evet, Oya gibi bir isim var sanki. Oya. Oya gibi bir isim var. Tuna gibi bir isim var.
<clears throat> Bu ikisi isimle alakalı da hani ayrı ayrı kimseler olabilirler. Evet. Bu iki isimle alakalı da şimdi böyle ne zamandır böyle hayatını bir işte hale yola koymak istiyor. <clears throat> Güzel bir düzeni olsun istiyor. Böyle hayatındaki bazı insanlardan kurtulmak istiyor. Bazı insanla, yeni insanlarla yeni bir hayat kurmak istiyor bu iki isimde. Ve bunlar için, bunlar bu konularda da çok şanslı çıkmışlar. Çünkü gayet güzel bir şekilde hayatları gidiyor. Buradaki kocaman balığı gördün mü bak, kocaman. <clears throat> Bak şimdi. Şunlar gözleri görüyor musun? Hani böyle kalkan balığı var ya, bak gözlerine bak. Şöyle sana işaretleyeyim, sen de gör. Evet bak gördün, bunlar gözleri. Şu bak görüyor musun? Şöyle bir yapısı var. Şurada da kuyruğu var. Gördün mü kuyruğunu falan da bak. Kısmet işte, kocaman bir kısmet geliyor. Çok büyük. Hani böyle çok güzel, çok büyük bir kısmet yakalayacaksın. Bu kısmetle ilk önce bu kısmetle ilgili haberler geliyor. Bu senin ne zamandır belki alamadığın, al, almak için çok uğraştığın paran olabilir. Bu senin miras hakkın vardır, bu olabilir. Bu senin tazminatın vardır, o olabilir. Onunla ilgili güzel bir gelişme hanene doğru geliyor bak. <clears throat> Burada iki, dört, altı, sekiz kişilik bir kalabalık var, görüyor musun? Bir yerde toplanmışlar, bekliyorlar. Sen de bunların yanına gideceksin gibi görünüyor. Bir yere bununla ilgili haber geliyor hemen. Hani bu haber seni mutlu edebilir önümüzdeki günlerde. Burada ufak ufak kalabalıklara gireceksin. Şurada yatmış olan biri var sanki böyle. Şimdi bak. Aile içerisinde, hane içerisinde birileriyle küslüklerin, kırgınlıkların olabilir. Ya da birilerinin e, seninle ilgili söylediği bir şeyleri duymuşsundur, kıska, kızmışsındır. Hani böyle kıskançlık ederek söyledikleri şeyler olabilir. Sen de bunlara kızmış olabilirsin. Ama hane içerisinde, aile içerisinde hasta olan biri var ve bununla ilgili böyle duygusal bir durumlar yaşanıyor. Ve bu duygusal durumlardan dolayı tekrar bir araya gelmek gibi, tekrar bir iç içe olmak gibi, hani böyle aile içerisinde, akrabalar içerisinde güzel bir uyum sağlamak gibi bir durumunuz olacak. Burada bir kaplumbağa var. O kadar böyle yani var ya, hani böyle ev işlerim var, bir işte hani ev bakmaya gidiyorsun. Ya da ev yaptırıyorsun, sürekli bir problemler çıkıyor. Ev bakmaya gidiyorsun, istediğin gibi ev bulamıyorsun. Kaplumbağan burada ters dönmüş. Bak o kadar zorlanıyor ki ama düzelecek, merak etme, düzede çıkacak. Burada bir kadın var, bak karnına bak, kocaman karnı şişmiş. Ya hamile. Ay göremedin değil mi, dur. Bak karnı şişmiş, ellerini beline koymuş, karnı şişmiş. Bu karşı tarafa bakıyor.
Ya bu kadın hamile ya da gerçekten böyle sana söyleyemediği, <clears throat> söylemek istediği şeyler var. Bunlardan dolayı karnı şişmiş, hasetlik etmiş. Öyle derler ya, hasetlik, fesatlık. Şurada inşaat halinde bir bina var bak. Sanki en alt katı dükkan gibi bak. Görüyor musun? Böyle büyükçe bir dükkan. Üst katında da büyükçe bir dükkan var. <clears throat> Hemen bir, iki, üç katta yukarıda var. Hemen böyle önünden bir yol geçiyor, yanından bir yol geçiyor. Bu evle bu dükkanla alakalı bir, iki, üç, dört kişi bir araya gelecekler. Bak hatta burada da bir dört rakamı var bak şu. Bir araya gelecekler. Bu evle bu dükkanla alakalı ya da buradaki bu bir mirasla bunlarla alakalı konular masaya yatırılacak, konuşulacak. Tabii ki burada itirazlar olacak. İşte onun neden hakkı benimkinden daha fazla. Bunların hepsi kardeş olabilir. Ama gündem, önümüzdeki gündem bu. Evet. <clears throat> Burada uzun boylu birisi var. Yoldan geliyor. Kafasının üstünde biri daha var. Bu uzun boylu kişi, şu kafasının üstündeki kimse, bu bir bayan, birazcık ne derler? Basenleri geniş diyeyim, siz anlayın. Böyle bir bayanla bir araya gelecekler ama orada hararetli konuşmalar olacak. Hoş konuşmalar olmayacak. Şimdi <clears throat> kız geçmişi silememiş ama erkek geçmişi kapatmış. O yüzden hoş olmayan konuşmalar olabilir. Hani geçmiş geçmişte kalmış birisi için ama birisi geçmişi hala kapatamamış. Hani biliyorsunuz ki bir retro dönemine giriyoruz ya. Bu arada o yüzden gelenler olabilir arkadaşlar, şaşırmayın yani, hep retrodan. Evet. Şuradaki gözleri gördün mü? Bazılarının gerçek yüzlerini göreceksin. Ve böyle hanenin içinde bir uğraşılar var. <clears throat> Kafanda bazı planların var. Birileri bu planlarına engel olabilir, olmaya çalışabilir ama olamayacaklar. Merak etme. beş vakte kadar, ayın on beşi beşi gibi. Şimdi böyle bak bir, iki, üç, dört kişi, dört, beş kişi. Şimdi bazı konularla ilgili bir toplantı, bir aile içinde aile toplantısı gibi. Bazı şeylere karar verilecek. Hani mesela demin burada da çıktı ya, o ev olabilir mesela. İşte bu ev kimin olacak? Buradaki ev kimin olacak? Bu kimin olsun gibi. Bazı kararlar verilecek olabilir. Burada minik minik sinsi sinsi yılanlar var. Ne zamandır, yani böyle çok uzun zamandır gelmemiş, çok uzun zamandır görmediğin <clears throat> belki yengen olabilir. Hani böyle çok uzaklarda yaşıyordur. Ne zamandır görmemişsindir. Amcanla birlikte çıkar gelir ya da dayınla birlikte çıkar gelir. Hani bu gelişi bile seni şaşırtacak. Hani bunun ne alaka, bu neye çıkmış gelmiş gibi. Hani çünkü o kadar uzun zamandır görmemişsin ki, hatta aranızda küslük varmış bilmem ne, bir, bir anda çıkıp gelecek gibi.
Evet. Şurada bak görüyor musun? Ee, şu masa başında biri var. Şurada iki kişi var. Bir şeyler yazıyorlar. Hani böyle bir yere C V mi bırakacaksın acaba? Onun gibi bir şey mi? Ve arkanda bir at var. Demek ki bu işin olacak. Çok kalabalıklar, bakar mısın? Çok kalabalıklardı ama bu eğlenceli bir kalabalık. Fark ettiysen bak şurada bir balon. Görüyor musun? Bak burada bir çok güzel bir kuş çıkmış. Burada bir minik bir kuzu çıkmış. Şimdi böyle bir konuda adağın var. Belki sen böyle tayin atama gibi bir şey bekliyorsun. Bununla ilgili adak yaptın. İşte benim şu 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 işim olursa böyle bir adağım var diye. Bak kuşla kuzu öpüşüyorlar. Adağın gerçek olacak. Buradaki ayakkabıyı gördün mü? Bir yola adım atıyorsun. Bir yola gideceksin. Yani hayatınla alakalı bir yola gireceksin. Kafanda ikilemlerin var bu arada. Ama böyle şöyle ikilemler olabilir bu. Uzak bir yere gideceksin de ailen geride kalacaktır. İşte nasıl olacak? Ailem ne yapacak? Ya da belki evin tek çocuğusun. Belki işte ailen, ailene desteksin. Gitmek istemeyebilirsin. Ama gideceksin. O kalkan balığı burada da çıkmış. Hanene doğru geliyor. <clears throat> Yılanı gördün mü? Bak ağzını nasıl açmış. Bak kocaman. Şurada bir uçurtma var. Sevineceğin. Bak burada bir kas çıkmış. Çok güzel, mutluluk dolu olaylar yaşamaya başlayacaksın. Hayallerin, dileklerin, isteklerin neyse onlar yavaş yavaş hayatına girmeye başlıyor. Evet, bir, bir zaman ev alacaksın, ev alacaksın dedik. Bazıları demişti ev alacaksın, ev alacaksın dedik. Hiç alacak durumumuz yokken en sonunda aldık diye. İnşallah siz de ev alacaksınız. E, iyilikler gelecek, güzellikler gelecek hayatımıza. E böyle söyleye söyleye olduracağız arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Olsun, hepimize güzellikler gelsin. Hadi bakalım. Aa, iki tane geldi. Ne diyor? Evet, çok güçleneceğin, sosyal çevrenden çok güzel destekler göreceğin. Böyle yani şöyle diyeyim, belki bir yönetici olarak ya da böyle bir şef olarak, yönetici olarak ya da altında birilerini idare edebileceğin bir şekilde bir iş fırsatı yakalayacaksın ve bu iş fırsatı seni çok güçlendirecek. Ama diyor ki yine de bir, bir dikkat et. Gizli düşmanların olabilir. Bir kere bunlara dikkat et. Kıskanır insanlar. Hani kıskançlık vardır değil mi insanoğlunda?
Aşk ateşi çıkmış. Önümüzdeki günlerde aşık olacağın biriyle karşılaşabilirsin. Gerçekten aşkı bulabilirsin. İş, para, kariyer konularında evet çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Bir kere sezgilerine çok güven. Çok sabırlısın. Yani gerçekten böyle hani derler ya peygamber sabrı. Evet, sende de öyle bir şey var. Gerçekten çok sabırlısın. Sabredersin, beklersin. Evet, kendini güvende hissedeceğin güzel zamanlara giriyorsun. Birisiyle aranda kötü konuşmalar geçebilir. Bir hani böyle sakin ol, biriyle tartışmalar yaşayabilirsin ve o tartışma yaşadığın insanla gerçekten böyle mahkemelik falan bile olabilirsin. O yüzden dikkat et, sakin ol. Gerçekten kaoslu bir döneme doğru gidiyorsun. Hani sakinlik en güzeli. Yoksa eğer sen sakin olmaz, bu süreçte dilini tutmazsan bak bir mücadele, bir hukuk mücadelesine birileriyle girişebilirsin. O yüzden sakin ol, planlı hareket et, her şeyinde planlı ol. Önemli ayrıntılara ve detaylara odaklan diyor. Evet, bir yenilenme dönemindesin. Gerçekten çok güzel bir döneme giriyorsun. Bu dönemde hayatınla alakalı, işinle gücünle alakalı bazı riskler almak zorunda kalabilirsin. Bazı risk taşıyan kararlar alacaksın ama büyüme ve yayılma dönemindesin. Hayatındaki her şeyle alakalı çözüm yolları, çözümler önüne geliyor. Evet, <clears throat> biraz duygusal gelgitlerin olabilir bu dönemde. Bazılarına hırslanabilirsin, bazılarına hırs yapacaksın ama ilişkilerinde ve ortaklıklarında artık dengeye geleceksin. Hayatındaki insanla ya da böyle hayatında e, çıkmış olan insanla bir buluşma yaşayacaksın. Geçmişten gelen biriyle. O biraz seni zorlayabilir, yeniden birlikte olalım gibi. Askıda kalan mevzular ikinizin arasında masaya yatırılacak. Ama sen artık böyle şey, yani böyle hmm, gel git akıllı insanlarla uğraşmak istemiyorsun. Hani böyle gerçekten artık böyle biraz rahat etmek istiyorsun. İş konularında gerçekten çok çalışkan çıkmışsın. Çok sıkı çalışacaksın ve hayatına böyle gerçekten de böyle çok hızlı değişimler oluyor. Hayatında böyle taşlar ne denir? Bazı taşlar yerinden oynuyor, bazı daha güzel taşlarsa yerine oturuyor. Hadi bakalım Pandül'le soru cevap yapalım. Evet, hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet diyor. O zaman Suna Erkuş demiş ki annem eşyasını buldu mu? Hayır, maalesef bulamamış. Ama bulacak mı? Evet, bulacak. Güler demiş ki biz evimizi geri alacak mıyız? Alacaksınız. Borçlar bana, borçlular bana geri ödeme yapacak mı? Evet. Peki. Evet, yapacaklar. Arife demiş ki eşimle ayrılık var mı? Ayrılık yok diyor. Eşim madde kullanıyor. Bırakacak mı? Bırakmak da yok diyor maalesef. Müzeyyen demiş ki maddi durumum düzelecek mi? Peki maddi durum, Müzeyyen Hanım'ın maddi durumu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi artık düzel, inşallah düzelecek. Hani bu arada tabii ki böyle sefaletten de ölmeyeceksiniz ama iki bin yirmi beş gibi inşallah her şey böyle daha güzel olacak. Merak etmeyin. Ozan İrez demiş ki oğlumun düğünü ne zaman olacak? Ee, oğlunun düğünü iki bin yirmi dörtte olacak mı? iki bin yirmi beş gibi mi olacak? iki bin yirmi beş gibi olacak diyor. Selçuk Bey'in bana sevgisi var mı? Evet var. Zaten sizinle çok uğraşıyorsa ya sizi seviyordur, açılamıyordur. Bundan dolayı çok uğraşıyordur. Ya da <laughs> tam tersi bir ihtimal olabilir. Sizi gerçekten hiç sevmiyordur. Sizden kurtulmaya çalışıyordur. Ama var diyor. Şemsi Kunçkuoğlu dedi ki üstümde nazar var mı? Evet, üstünüzde nazar var. Okumalar yapın. Müşerref demiş ki bir mahkeme, Müşerref Hanım. Ee, bir mahkememiz var. Nasıl sonuçlanacak? Müşerref Hanım'ın mahkemesi olumlu sonuçlanacak mı? Evet, olumlu. Huzur mahkemeyi, Huzur Hanım mı diyeyim? Huzur demiş ki mahkemeyi kazanacak mıyım? Kazanacaksın. Aklımdaki kişi benimle buluşacak mı? Buluşacak. U, ne demiş? Ben Adile ev taşımam olacak mı? Olacak. Peki ne zaman olacak? Adile Hanım'ın ev taşıması ne zaman olacak? Göster bana. Ağustos gibi diyor. Evet, şimdi demiş ki U S R W G dört M E dokuz B C B Y. İsim yazmamışsınız yine. Kızım gelecek mi demişsin. Kızım gelecek mi? Gelecek diyor. Ben Nergis, kızım güzel, onu seven biri ile aile kurabilecek mi? Evet, kuracak. Bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı gibi. iki bin yirmi altı gibi diyor. Ben Öznur Ersin'le evleniyor muyuz demiş. Evet, evleneceksiniz. Ne zaman mı? Ersin'le Öznur evlenecek mi? Evet. Peki ne zaman? Bu iki bin yirmi dört değil. iki bin yirmi beş gibi. iki bin yirmi beş hangi ay gibi olabilir? iki bin yirmi beş. Ay henüz belli değil ama iki bin yirmi beş gibi diyor. <clears throat> Demek ki böyle çocuk böyle düşünüyor olabilir. İlahi Hasanova demiş ki miras davasından param paramı alabilecek miyim demiş. Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte alacak mı? Peki ne zaman alacak? Hangi ayda? İlahi Hasanova miras davasından diyor ki Kasım Aralık gibi. Ben Cemile memlekete ne zaman gidip geleceğim? Bu iki bin yirmi dörtte gidecek mi? Evet. Peki Cemile Hanım memleketine ne zaman gidecek? Ağustos Eylül gibi diyor. Hatun Altun demiş ki ne demiş? Evimden bir, bir evimden <clears throat> ev almak istiyorum. Alabilecek miyim? Evet diyor. Peki üçüncü kattan mı olacak? Dördüncü kattan mı olacak? Dördüncü kattan diyordu. Bakalım hayırlısı. üç artı bir mi? iki artı bir mi? Hayır. üç artı bir diyor.
Aysel demiş ki oğlum çok dara girmiş, kurtulacak mı? Kurtulacak. Berat demiş ki çocuklarımla beraber olup bir araya gelecek miyim? Bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki ne zaman? Bera, Berat çocuklarıyla ne zaman bir araya gelecek? A-, Eylül, Ağustos, Eylül. Yetesus de demiş ki eski iş yerime ya da çalıştığım iş yerine mi başlayacağım? Eski iş yerine mi başlayacak? Çalıştığı yere mi başlayacak? Çalıştığın yere. Vefa İsmailova demiş ki benim küçük bir evim var. Onu satıp bahçeli ev alabilecek miyim? Alacaksınız. Evet. Şimdi Ayşe Hanım demiş ki hayatımdaki kişi tekrar görüşmeye gelecek mi? Gelecek. Ne zaman? Ne zaman gelecek? Temmuz'da. Gamze demiş ki kardeşim Yusuf'un talimatlı dosyası vardı. Mahkemeye gitmedi. Kararın, kararın verileceği mahkemeden kurtulacak mı? Kurtulacak. Ben Nedriye damadım kızımın altın bileziklerini alacak mı? Hayır. Kandırıyor mu? Evet. Ayrı eve taşınacak mı? Taşınacak. Uzay yolcusu demiş ki karşı komşum <laughs> taşınırsam çok sevinecek mi? Niye sevinecek diyor. İlahi Hasanova demiş ki ben annem ve eşimle bu yaz tatile İzmir'e gidebilecek miyiz? Gideceksiniz. Demiş ki ne zaman? Ne zaman gidecekler? Ağustos, Temmuz, Ağustos o ara. Temmuz sonu, Ağustos başı. Ben Şengül, evimiz, evimiz gecekondu binaya verilecek mi? Verilecek. <clears throat> Bu iki bin yirmi dörtte mi? Ne zaman? Ne zaman verilecek? Eylül gibi diyor. Eylül gibi dedi. Ben Nebahat üzerimde göz, nazar, büyü var mı? Hiçbirisi yok. Emno demiş ki günlerdir üzerimde bir ağırlık var. Nazar mı? Büyü mü? Ağırlık nazardan olur, büyü değil. E, büyü yok yani. Arkamdan eşimin ailesi iftira atıp lafımı ediyor mu? Yok, hiç etmiyorlar. Ya da kendi sülalem yok. Eşimde, eşimde büyü, nazar var mı? Yok dedi. İşlerimiz açılacak mı? Açılacak inşallah. İstediğimiz eve bu sene sahip olacak mıyız? Olacak. Eşim beni aldatıyor mu demiş. Yok, aldatmıyor. Başkalarıyla görüşüyor mu demiş ki adama yazık, hiçbir şey yapmıyor. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Şimdi yapmıyor yapmıyor diyoruz ya, yapıyorsa. <laughs> Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.